Oraya bir götüreyim de götün yiyorsa gir bakayım içeri. Kaldırmam. Ananı sikeyim, burada direkt mi vardı amına koyayım? Lopezler nerede ananı sik-
Amına soktum. Kaza R P'si nerede? He? Amına kodum.
Aa ne alaka ne alaka ya?
Amına kodum seni. Amına kodum seni.
Arabamı vurmayın.
Amına kodum.
Ben kaza yapmadım.
Ateş Bey ya çok çok hızlı gidiyordum, ne yapayım, yanlışlıkla çarptım.
Seni gördüm. Amına kodum, kaza R P'si yapacaksın yarrakım.
Aa. Oo!
Pardon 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 pardon.
Senin de amına koyayım.
Aa, ne yapıyor?
Pardon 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 istemiyorum. Pardon.
Ben gene de cezanı keseyim senin. Oğlum. Kim kaza R P'si yapmamış onun amına koyarım.
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Tamam mı lan?
Ben yapıyorum.
Tamam Ateş Bey, unuttuk. Özür dileriz.
Burada benim bir memurum gelirse pit atar, kaza R P'si yapmazsanız hayretten amına koyarım.
E, motora pit yasak.
Motorla dolaşmayın siz de amcıklar.
Motora pit yasak. Motor şey giriyor mu?
Amcıklar.
Motor takımı. Motor ekibi.
Motorizeyi aç.